Evet, merhabalar. Üçüncü haftamıza geldik. Kolaylıkla, güzellikle, keyifle bitirmeyi nasip etsin Yaradan. Umarım güzel hediyeleri almaya başlamışsınızdır. Evet, bugün bir anahtar çalışması yapacağız. Önce anahtarımızı alalım. Ben hatta yaptım kendiminkini, şöyle göstereyim. Üzerine yapıştıracağız. Buradan tam gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, hem esma hem de sayı sekansı yazacağız. O yüzden e, çalışmayı bitirdikten sonra söyleyeceğim. E, hemen çalışmamıza başlayalım. Bugün frekansımı yükseltmeye niyet ediyorum. Bugünün bana hediyeleri nelerdir? Bugünün hediyelerini almaya hazırım. Yaşamımın nasıl olmasını seçerim. Ve farkındalık sorusu gelsin. Kiminle ve kimlerle tanışmak yolumu açar? Kim veya kimler bana hayal bile edebileceğimin ötesinde güzel fırsatlar sağlar? Kimler bize katkı olur, biz kimlere katkı oluruz? Ve hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliri on kez yazıyoruz. Evet, bugünkü sorular çok güzel. O yüzden e, bir düşünün bakalım. Kiminle ve kimlerle tanışmak yolumu açar? Kim veya kimler bana hayal bile edebileceğimin ötesinde güzel fırsatlar sağlar diyoruz. Evet, hemen Esma-ül Hüsna'ya geçeceğim. on dokuz tane Bismillahirrahmanirrahim, on dört Ya Tevvab, yedi Ayetel Kürsü, bir adet de Selamun Kavlen Min Rabbin Rahim'le başlıyoruz. Ve sonrasında Ya Azim bin yirmi tane çekiyoruz bunu. Bugünkü esmamız bu Ya Azim bin yirmi tane çekiyoruz. Başka esma vermeyeceğim. Ee, gelelim anahtar e, çalışmamıza. Şöyle anahtarımızı alıyoruz. Ee, ben e, yuvarlak beyaz yapışkan kağıt yapıştırdım ama siz kağıda yazıp üzerine de bantlayabilirsiniz. Ee, bunun üzerine şöyle Ya Malikel Mülk, Ya Fettah, Ya Mugni. Bir tarafına bunları küçük küçük yazıyorsunuz. Sığıyor. Merak etmeyin nasıl olur de, demeyin. Sığıyor çünkü ben yazdım. Arkasından da dört bir dokuz ev sayısı bu. Ev satın alma sayısı. dört bir dokuz dört sekiz bir yedi sekiz sekiz bir altına da yedi dört bir yazarak hızlandırıyoruz. E, bu sayı sekansını şeyde vereceğim. Açıklamalarda yazacağım. Daha önceki verdiğim sayı sekansları zaten biliyorsunuz bunu. Ev sahibi olma sayısı. Bunu iki tarafa yapıştırıyoruz böyle anahtarımıza. Çocuklarınızın anahtarlarına da yapıştırabilirsiniz. Hatta e, birkaç anahtarınız varsa diğer sayı sekanslarından da yapıştırabilirsiniz. E, esmalarımızda Ya Malikel Mülk, Ya Fettah kilitleri açan, Ya Mugni zenginleştiren. Dolayısıyla bunları da yazın. Ya Rezzak, Ya Kafi de yazabilirsiniz. Size bırakıyorum ama ben benim yaptıklarım bunlar. Ee, yapın bakalım. Kolaylıkla kilitleriniz açılsın. Evet, bugün size Ho'oponopono kuralından bahsedeceğim aslında. Bu bir öğreti ee, ve e, dört cümleden oluşuyor. Özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum ve teşekkür ederim. Bunu, bu yöntemi her şeye karşı yapabiliyorsunuz. Yani kendinize karşı yapabiliyorsunuz ki bu en önemlisidir. Kendinize aynanın karşısında yapabilirsiniz. Senden özür diliyorum. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum ve senin varlığına teşekkür ediyorum diyebilirsiniz. E, eşinize yapabilirsiniz, çocuğunuza yapabilirsiniz, anne babalarınıza yapabilirsiniz, işinize yapabilirsiniz, paraya yapabilirsiniz. Parayı karşınıza alıp, elinize alıp bunu yapabilirsiniz. Gerçekten bunlar denendi ve çok olumlu sonuçlarını aldık. Bu yöntem karşımızdaki insanın yaşadığı ve duyduğu, öğrendiğimiz ve bizim sorunumuz olarak algıladığımız zaman kendi içimizde bundan karşımızdakini de arındırma yolunu öğretiyor diyor öğretim. Başkalarından aldığımlarımız da var ve başkasının biz, bizim üzerindeki etkisi de var burada. O yüzden bunu karşınızdaki insanın fotoğrafını alarak yapabilirsiniz. Ee, ölmüş birisine dahi yapabilirsiniz. Affetme çalışmalarında biz bunu çok yaparız. Ama içimizdeki çocukla buluşma meditasyonlarında ve çalışmalarında önemli olan, hani bir önceki günde şefkatten bahsettik ya, kendimize ne kadar şefkat gösteriyoruz. Evet, bunun için çok önemlidir bu. O yüzden kendinize de bunu yapabilirsiniz. Tüm bilinen ya da bilinmeyen negatif enerjileri pozitif olanla değiştirerek arındırır bu sistem. Gerçekten öyle. Hayatınızda herhangi bir şeyi değiştirmek istediğinizde bakacağınız tek bir yer var. Kendi için. Kendimiz için ve kendi içimize bakmamız gerekiyor, dönmemiz gerekiyor. O yüzden bu Ho'oponopono kuralını, seni seviyorum, senden çok özür diliyorum, lütfen beni affet ve varlığın için teşekkür ediyorum dediğinizde bu alandan ve karşılıklı gelir bu enerji, e, şifalanır. Bunu e, yaralarınıza, ağrılarınıza, e, midenize, kalbinize, başınız ağrıdığında bile bunu yapabilirsiniz. Çocuklarınıza yapabilirsiniz. Gerçekten çok etkilidir. E, gözlerinizi kapatıp bardağı elinize alıp söyleyebilirsiniz. İşte şişenize mesela alıp yapabilirsiniz bunu. Ondan sonrasında bu suyu içebilirsiniz. O su da kodlanmış olur. Bütün hücrelerinize, organlarınıza, ruhunuza şifa olsun.
Dolayısıyla dediğim gibi paraya da yapabilirsiniz ve şimdi para olumlamaları yapacağım. Parayı elinize alın, cüzdanınızı elinize alın. Ee, seni seviyorum. Ee, senden özür diliyorum. Maaşınızı aldınız mesela. Bunu yapabilirsiniz. Ee, lütfen beni affet ve e, teşekkür ederim dediğinizde e, paranıza da bu enerji gider. Çünkü para da bir enerjidir. Ondan da o enerji size gelir. Evet, para olumlamalarına geçelim. Bugün olumlamalar bölümüne birkaç tane para olumlaması yazalım. Daha sonra şükürlerinizi yazarsınız ve gününüzü evet günlüğünüzle ve Kenzülaş'la bitirirsiniz. Bugün bir tane olumlama verdim. O da Ya Azim'di. O yüzden bugünkü çalışmalarımız çok değil aslında. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunun için neler mümkün. Evet. Para olumlamalarına geçiyorum. Bereketin, bolluğun sadece paradan ibaret olmadığını artık biliyorum. Evet, bolluk bereket yalnız paradan gelmez. Gökyüzüne bakınca üstüme vuran güneşi, suratıma çarpan rüzgarı nasıl hissedebiliyorsam bir enerji olan bolluğun da beni yıkadığını görebiliyorum. Evet, bolluk bereket bütün evrenden, gökyüzünden, yeryüzünden, her yerden aksın ve gelsin bize. Bolluk bir enerjidir. Enerji doluyum. Bolluk, bereket, para her farklı formda kendini bana gösteriyor. Ne istesem istediğim kolayca, rahat bir şekilde ve istediğimden bile fazlasıyla geliyor. Artık hepsi geliyor. O kadar güvendeyim ki evren beni güneş ışığı gibi sarmalıyor. Arzuyla istemek ile bağımlı olmak arasındaki farkı çok iyi anlıyorum. Arzuyla istiyorum, bağımlılığımı bırakıyorum. Evet, para bağımlılığını bırakmak gerekiyor ya da başka bağımlılıkları bırakmak gerekiyor. Bazen işte bıra- işi bile bırakmak gerekiyor. Orada bir bağımlılığımız varsa ama ben şimdi ne yaparım dediğinizde lütfen bunu bırakın. Eğer ağır geliyorsa inanın bir kapı kapanıp bir bin tane kapı açılır. O yüzden bağımlılıkları bırakmak çok önemli bir iradedir. Dolayısıyla arzuyla istemek ile bağımlı olmak arasındaki farkı çok iyi anlıyorum. Arzuyla istiyorum ve bağımlılığımı bırakıyorum. Evet, bugünkü olumlamalarımız bunlar. Dediğim gibi bu olumlamaları yazdıktan sonra şükürlerimize devam ediyoruz. Anı defterimizi, günlüğümüzü yazıyoruz ve Kenzül Arş'la günü çalışmamızı tamamlıyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın.